Arkadaşlar bu işlemimiz keratin bakım ve saç düzleştirme işlemi. Yaptığımız işlem altı ay boyunca saçınızda kalıyor. Sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere saçlarımız kıvırcık. Keratin bakımı ve düzleştirme işlemi yapacağız. Sizinle paylaşacağız. Saçları düzleştireceğiz. altı ay kalacak. Sizinle paylaşacağız arkadaşlar. İşlem nasıl yapılıyor anlatacağız. Kısım kısım.
Arkadaşlar arındırıcı şampuanımızla saçlarımızı iki kat güzelce yıkıyoruz. Beşer dakika bekletiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Arındırıcı şampuanımızda bir dakika boyunca saçlara parmak uçlarımızla fliksyon yapıyoruz. beş dakika bekletiyoruz.
Evet arkadaşlar, e, ilacımızı sürüyoruz. Parça parça. Evet arkadaşlar, kıvırcık saça veda ediyoruz. Güle güle kıvırcık saç. Hoş geldin. Düz saç.
Düz saç. İlacımızı sürdük, saçımızı streçledik. kırk beş dakika bekleyeceğiz.
Saçı streçten çıkarttık. Fönlemeye başlıyoruz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilacı hafiften kuruttuk. Saçın nemini aldık. Şimdi presleme işlemine geçeceğiz. Sert fırçayla mutlaka fönle ısı veriyoruz.
Evet arkadaşlar, e, düzleştirme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi saçı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. altı ay boyunca düz kullanabilirsiniz. Arkadaşlar düzleştirme işlemimiz sona erdi gördüğünüz gibi. iki gün yıkamıyoruz, iki gün sonra yıkayacağız. Saçın kıvırcık halini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da düzelmiş hali. altı ay boyunca kullanacak. Arkadaşlar saatler süren düzleştirme işlemimiz bitti. Arkadaşın duygu ve düşüncelerini alalım. Sizden bir şeyler alalım.
Vallahi çok iyi oldu ya. Hiç bu kadar böyle tahmin etmiyordum yani. Elinize sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Sizleri de bekleriz.
Teşekkür ederim.
otuz yıl boyunca e, kıvırcık geçen arkadaşımız e, altı ay boyunca düz gezecek. Ondan sonrasına bakacağız.
Ondan değil.